Şöyle ne yaptık? Egzozu şöyle şuralarını kenarda da eski şey yapan çürüme şey olan yerler varmış. Yani küfün yedikleri yeri kaynaklan biraz şişirdim. Şimdi düzelteceğim. Contaya düzgün oturması için. Bu şekilde şişirdim. İyi görünüyor kaynak. Bu şekilde şimdi ispiralden şey yapacağım. Ne değil mi? Düzleştireceğim güzelce. Sıfırlayacağım. Arkadaşlar contaları kestik. Orada iki tane var. Egzoz manifold bu şeysi dirseğe. Egzoz yani manifolda şey takacağız. Evet arkadaşlar, şimdi civata <clears throat> yatağını açacağım. Şöyle böyle.